Herkese Sol Serbest'ten merhaba. Bugün Citroen C üç iki bin yirmi Feel pakette birlikteyiz. Şimdi sizinle onu değerlendirelim. Bagajdan başlayalım. Bagaj üç yüz litrelik bagaj hacmiyle B sınıfının segmentlerini karşılıyor. Bence bagaj aslında sınıfında iyi bir yerde çünkü, e, kullanışlılık açısından ve koltuklarında yatırılabilir olmasıyla birlikte hacmi gayet büyütülebilir bir bagajı var. Ben bu yüzden C üçün bagajını beğeniyorum. Air Boom'lar ya da Air Bumo, e, diye tabir ettiği Citroen'in arabaların sağ ve sol kapılarında aşağıda plastik unsurlar olup, e, hava içeriyor. Yani ufak tefek vurmalara karşı vesaire güvenlik önleminin yanı sıra bence tasarım olarak da hoş duruyor. Citroen C üç, üç farklı üst konsept figürü ve iki farklı renkle birlikte alınabilen, optimize edilebilen bir araba. Bu araçta da gri çizgi ve sonrasında siyah piyano bilek bir renk seçilmiş. Gayet de güzel duruyor. Otomobilleri değerlendirirken her zaman bu otomobillerin şu kadar iyi, bu kadar iyi gibi konuşuyoruz. Ancak otomobillerin kronik sorunlarından da bahsetmek gerekiyor. Örnek vermek gerekirse bu araba iki bin yirmi model bir araba ve son arka stop lambalarında terlemeler başlamış. Citroen C üçte bir nokta iki yüz on beygirlik bir benzinli motor bulunuyor. Bu benzinli motor sadece otomatik şanzımanla birlikte alınıyor. Otomatik şanzıman da altı ileri. altı ileri ve bir nokta ikilik motorla birlikte yakıt tüketimi fabrika verilerinde dört nokta sekiz olarak gözüküyor. Ancak bizim kullanımlarımızda da yaklaşık beş nokta sekizlik bir yakıt tüketimi söz konusu. Motor küçük ama beygir olarak yüz on beygir olduğu için aracın da ağırlığını gayet kaldırabiliyor ve yokuşlarda, trafikte, herhangi bir yerde sizi asla zor durumda bırakmıyor. Arabanın arka tarafında aslında kullanılabilir, hani, e, yolcular için farklı bir opsiyon bulunmuyor. Arabanın boy ve diz mesafesi sınıfının normal değerlerinde. Aslında ben boy misa-, boy mesafesini birazcık kısa buldum. Çünkü boyu uzun olan insanlar için belki rahatsız verebilir. Çünkü benim boyumda dahi ben öyle uzun bir insan da değilim. Ee, çok az bir diz mesafesi kaldı ama, e, bahsedebileceğim üzere hani bu araba B sınıfında ve B sınıfının segmentleri de bunu gerektiriyor.
Burada ön tarafta da bahsedeceğim ama arka tarafta da bahsedeyim. Citroen C üçte bence koltuklar arasında şu anki sınıfında en iyisi. Çünkü koltukları gerçekten çok rahat. Citroen'in başlatmış olduğu bu Comfort Advantage teknolojisiyle birlikte koltuklarda gerçekten çok güzel bir hal almış. Merhaba, şimdi yolcu koltuğundan sizlere ön konsolu anlatacağım. Bu taraftan gözüktüğü zaman neler görüyoruz? Ortada bir ekran var. Bu ekran üzerinden aslında otomobilin çoğu şeyini kumanda ediyoruz. Örnek vermek gerekirse klima, stop start gibi özellikleri buradan yönetiyoruz. Sürüş esnasında buna değineceğiz. Alt tarafında ekranın hemen buhar çözücü düğmeler bulunuyor. Ee, radyoyu ve sesi açıp kapamak için bir düğme var. Dörtlü flaşör ve kapı kilidi buradan yönetiliyor. Hemen ekranın alt kısmında ise görmüş olduğunuz gibi şöyle bir yarım karışlık bir mesafe var. Alt tarafta da on iki voltluk bir priz ve U S B girişi sunuluyor. Yolcu koltuğu tarafında ön tarafta altı nokta yirmi beş litrelik bir, e, torpidomuz var. Torpido gayet geniş söylediğim üzere ve, e, standart seviyede bir torpido. Torpidonun ön kapağında da güzel bir göz var. Basit şeyler konulabilir. Burada yolcu koltuğunda ve şoför koltuğunun yan taraflarında da iki üç pet şişesi alacak kadar yan yana ya da üst üste bir mesafe bulunuyor. Ön konsolda ve kapıların yan taraflarında piyano black kaplamalar var. Üst tarafta da görmüş olduğunuz üzere lambaları açıp kapatabileceğimiz düğmeler yer alıyor. Koltuğundayım. Şoför koltuğundan görünen iç donanımı sizlere anlatayım. Şoför koltuğunun üzerinde cam kumandalarımız var. Kapıyı açma kapama yeri. Şöyle birazcık farklı tasarımlı ve sert bir plastik üzerine kumaş kaplama bir e, tutmaç var. Aşağı tarafta da şişe ya da herhangi bir malzeme koyabileceğiniz alan var. Burada far ayarları var, ayna ayarları var ve şurada görmüş olduğunuz üzere bir düğme var. Bu düğme üzerindeki şekilden de anlatacağı üzere şeritten çıkma kontrolünü yapıyor. Yani bu bir şerit takip asistanı gibi, ancak e, sizi şeride sabitlemiyor. Sadece ekranda şu kısımda bir şeritten çıktığınız uyarısı veriyor. Ardından direksiyonunu anlatacak olursak, direksiyonun üzerinde telefon, radyo gibi şeyleri kontrol edebildiğimiz alan var. Sol tarafta da yine aynı ses açma kapama, menüleri değiştirme ve konuşma bölümü bulunuyor. Direksiyonun sol alt kısmında ise burada hız sabitleyici bulunuyor. Bu hız sabitleyici üzerine bir de hız limitleyici de eklenilebiliyor. Bu buradaki şu yuvarlak tuşa basılıp kontrol edildiği zaman şöyle bir özelliği var bu otomobilin. Bu dolu paketlerinde ve boş paketlerinde Olabiliyor. Çünkü bildiğiniz gibi Citroen her şeyi opsiyona koymuyor. Bazı şeyleri hazır paketlerine de verebiliyor ve biz Citroen'in bu huyunu gerçekten seviyoruz. Bu özellikle birlikte yolda giderken o yolun hız limit tabelalarını okuyor ve size ekranın şu orta kısmında bu yolda kaçla gitmeniz gerektiğini söylüyor. Siz de bunu buradaki kumanda yardımıyla kaydedip ona göre gidebiliyorsunuz.
Citroen'in vites kolluğu üzerinde herhangi bir göstergesi bulunmuyor. Bu göstergeyi şu ön tarafta gördüğünüz gibi vitesin kaçta nerede olduğunu biz sizlere anlatıyor. Vitesi sağa iterek geri çekiyoruz ve vites kumandalarını bu şekilde yönetiyoruz.
Şimdi arabanın sürüşündeyiz. Araba süspansiyonları Citroen'in yeni teknolojisi gereği yumuşak. Ancak ses yalıtımı açısından ise ben arabayı o kadar da başarılı bulmuyorum. Çünkü hem lastik sesi olsun, hem rüzgar sesi olsun, hem yol sesi olsun, bunları araba içeriye birazcık alıyor gibi. Motor sesini düşük hızlarda ve e, hafif yollarda giderken duyabiliyorsunuz. Ancak genel olarak yüksek hızlarda giderken herhangi bir motor sesi almıyorum. Arabanın şanzıman ve motor uyumundan bahsedecek olursak araba bir nokta iki ve yüz on beygir. Yani gaza bastığımız zaman şöyle birazcık göstereyim. Çok kolay şekilde e, birden devir yükseltip hızlanabiliyor ve bu size gerçekten motorun araçla birlikte ve şanzımanla birlikte güzel çalıştığını e, hissettiriyor. Araba gerçekten sadece bu alanlarda değil, yokuş yukarı çıktığımız alanlarda da gayet güzel şekilde e, bizlere hissettiriyor kendisini. Arabanın hazır böyle bir virajdayken yol tutuşundan bahsedecek olursak yüksek bir yol tutuş kabiliyeti yok. Ancak bu düşük yol tutuş kabiliyeti olduğunu da göstermez. Seviyesinde bir yol tutuşu var. Yani bu konuda herhangi bir zorluk çekeceğinizi zannetmiyorum. B sınıfı otomobillerin artık iki yüz iki yüz elli bin liralar seviyesinde, hatta paket opsiyonlarla birlikte daha yukarı seviyelerde satıldığı günümüz Türkiye'sinde bu otomobilin halen daha iki yüz bin lira altında giriş paketlerinin bulunduğunu unutmamak gerek. Ayrıca araba içerdiği yeni teknolojilerle birlikte ve, e, üst paketlerinde de çok değerli konfor unsurlarıyla birlikte insanların ilgisini çekecektir bence. Citroen yapmış olduğu bu yeni teknolojileri hemen hemen paketlerinin hepsinde standart olarak getirmeye başlamasıyla birlikte de müşteri gamını arttıracağına inanıyorum. Ben bu arabayı hem alınabilirlik, ulaşılabilirlik seviyesinden, hem yakıt tüketimi, hem de arabanın şehir içi vermiş olduğu kullanım keyfinden dolayı gayet alınabilir, alınabilir buluyorum. Aracı kullanırken aracın ekranları üzerinden arabanın hemen hemen bütün ayarlarına erişim sağlayabiliyoruz. Bu alanlardan klima kumandaları olsun, müzik, radyo yayını olsun vesaire hepsine buradan tek ekrandan ulaşabiliyoruz. Ekran çok büyük değil ancak kullanım seviyesi ve dokunmatiği gayet hassas olduğu için bence gayet güzel çalışıyor.
Aracın kısa mesafe veya dur kalk trafiklerde şanzımanla motoru arasında hafif bir motor titretmesi oluyor. Bu beğenmediğim bir unsur olarak söyleyebilirim. Ayrıca arabanın her şeyinin bu ekran üzerinde olması da yarın bir gün ekran bozulduğu zaman arabayı kumanda edemez miyim şeklinde bir bende soru yaratıyor. Yani örneğin klimayı açıp kapatamam ekran çalışmıyorken ve bu ekranlar bildiğiniz gibi eski teknolojik düğmeler gibi değil, daha dijital oldukları için bozulma ihtimalleri de birazcık daha yüksek gibi geliyor bana. Bu yüzden e, bu ekranlarla ilgili benim her zaman soru işaretim olmuştur. Ancak şu anda ekran gayet işlevini güzel yapıyor. Arabada bahsettiğim bu motor titretmesi dışarısında bence herhangi bir ciddi rahatsızlık veren unsuru yok. Özellikle böyle keyifli bir koltuğu olan otomobilde seyahat etmek gerçekten zevkli. Şu an mesela yoğun bir trafikte gidiyorum ve araba gayet bana hani kullanım kolaylığı veriyor ve sizlerle de rahat rahat konuşabiliyorum bu sayede. Otomobili almayı düşünenler için siz de eğer bu otomobile sahipseniz yorumlarda bizi destekleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
If it don't hang, then he can't. You can't hurt my feelings, but I like pain. If you me and ask who's is it when I ride together, I'ma spell my name. I. Yeah, yeah, no but this wet, wet, wet. Give me everything you got.